Sonbahar parfüm önerilerinde ikinci uygun fiyatlı markamız NAZ Parfüm. Bu markadan da sonbahar için iki tane parfüm seçtim. Bir tanesi oldukça dikkat çekici olan, geçen yıla da damgasını vurmuş This Is Her. Laktonik, kremsi, biraz sütlü, o sonbahar ruhunu yaşatacak, tatlı tatlı kokacağınız bir parfüm. Beğenmeyen çok nadir çıkıyor. Eğer böyle laktonik kokulardan hoşlanmıyorsanız bu parfümden uzak durabilirsiniz ama 10 kadından böyle rahat 7-8 bu parfümü beğeniyor ve NAZ Parfüm çok iyi yapmış. Fiyatı da oldukça iyi. İkinci önerim ise daha limonlu, tatlı, gurmand kokulardan hoşlananlar için orijinaline birebir benzeyen Dolce Gabbana Devotion. Eğer limonlu cheesecake, kek gibi kokmak istiyorsanız ve kışa bu parfümleri sonbahara yakıştırıyorsanız bu parfümü kaçırmayın. This Is Her'e göre yoğunluğu, tatlılığı daha fazla olan ama kalıcılığı da üst düzey olan bir parfüm. Sıkıyorsunuz ve kalıcılık derdini unutun. Buram buram kokusu burnunuza geliyor. Yayılımı da çok kuvvetli. NAZ Parfüm'ün hem dolap hem de gardırop satışları da var. İsimlerini buraya yazdım. Yani gayet kolay da sipariş verebilirsiniz. Fiyatları da oldukça bütçe dostu. Üçüncü marka için takipte kalın.